Ben içmeyeyim de. Kime içsin lan?
Ufaklık.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun lan sen burada?
İçiyorum be abi.
Oğlum senin yaşın kaç başın kaç, bu yaşta içilir mi lan?
Merak etme abi. Yaşımızın yetmediği yerde yaşantımız yeter.
Oğlum sen ne yaşamış olabilirsin ki lan?
Sorma be abi. Bugün hastaneye gittim. Doktor dedi ki üç aylık ömrü kalmış. <laughs>
Ne? Vay be. Oğlum merak etme lan, sayılı gün çabuk geçer. <laughs>
Ne? Vay be, bu nasıl teselli arkadaş? Vay babanın kemiğini.
Ya bir de unutmadan benim baba da senin gideceğin yerde, ona da benden bir selam çaksana be.
Hadi ya. Ama abi.
Ben senin ananın bulunduğu kısma gideceğim ya. İstiyorsan ona selam çekeyim. <laughs>
Her yaptığım oldu olay. Çekil köşene ver bir mola. Koştuk takıldık biz rampalara.
Ruhsatsız bir silah tarafından öldürülmek, yakılarak, işkence görerek, dövülerek öldürülmek istemiyorum. Bedenim bulunamasın diye üzerine beton dökülmesini istemiyorum. Kısacası bir erkek tarafından katledilmek istemiyorum. Bunları buraya yazıyorum ki yarın öldürülürsem çabalamamış demesinler.
Türkiye'de kadın olmak zor ama kadın ölmek kolay.
Nasıl geçti duruşma? Kaç yıl verdi hakim? on yıl verdi. on yıl. Sen adam öldürdün değil mi? Aynen abi. Niye öldürdün oğlum adamı? Sevdiğim kızı taciz ediyordu. Eee? E'si şerefimi korumak için öldürdüm abi. Şeref mi? Oğlum şerefin için adam mı öldürülür lan? on yıl burada şerefin için mi yatacaksın? Allah'ın geri zekalısı. Abi. Sen şerefsizsen anlayamazsın.
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada.
Baba.
Efendim Gökhan.
Sana kötü bir haberim var.
Kötü mü? Benim de sana kötü bir haberim var oğlum.
Buyur baba, ilk sen söyle.
Annen bizi terk etti oğlum.
Ne? Vay çırpıntı vay.
Senin kötü haberin neydi?
Ya baba, benim kötü haber iyi habere döndü ya.
Nasıl lan?
Eve gelirken annemi gördüm. Araba çarpmış, iki tıktan usanmış yere.
Araba mı? Ölmüş mü? Ölmüş mü? Baba, o kadın benim için seni terk ettiği an öldü. Yani?
Yani yarım saat önce falan baba. Baba helva yapar mıyız? Hem de fıstıklı.
Adam senden şikayetçi, parasını aldığını iddia ediyor. Söyleyecek bir şeyin var mı? Hakim Bey, ben arkadaştan para falan almadım yani, alsam neden almadım diyeyim. Yani kanıtlayabiliyorsa buyurun kanıtlasın. Adamı duydun. Var mı bir şahit veya kanıt gösterebileceğim bir şey? Hakim Bey, ben parayı dağın başında verdim yani kimse yoktu. Yanımızda bir ağaç vardı, başka da bir şey yoktu. Ağaç. İyi o zaman sen şimdi git o ağaçtan bir tane yaprak al. Sonra gel buraya getir, tamam mı? Ağaçtan bir yaprak mı? Aynen dediğim gibi yap. Belli mi olur, sen daha yaprağı getirmeden kanıt geliverir ha. Peki hakim bey, siz nasıl isterseniz.
Ya nerede kaldı bu adam? Biz sabahtan akşama kadar bu adamı bekleyeceğiz dolu işimizin gücümüzün arasında. Hakim Bey bence de yani sizin de işiniz gücünüz var zaten, o ağaç çok uzakta, o da iki üç saate gelemez. iki üç saat mi? iki üç saat daha burada nasıl bekleyeceğiz? Ben bu davayı sonlandır... Bu arada sen o ağacı nereden biliyorsun? Belli mi olur, sen daha yaprağı getirmeden kanıt geliverir ha.
Anne!
Efendim oğlum?
Bugün okulda öğretmenimiz babamı çağırdı.
Gökhan. Oğlum bunu kaç kere konuşmadık mı? Ya anne çağıralım belki gelir. Anne. Bir gün de cennet babamı özlesin.
Bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinde süzerdim.
Bir haftalığına yurt dışına çıkacağız. Ona göre hazırlan, tamam mı? Peki efendim. Kocacığım bir haftalığına patronla yurt dışına çıkacağız iş için. Sen başının çaresine bakarsın, olur mu? Tamam karıcığım. Sevgilim bu hafta karım yurt dışına çıkıyor. Bu haftayı beraber geçirelim mi? Tabii ki de geçirelim sevgilim. Sana bu hafta ders veremeyeceğim. Biraz işlerim var. Bir dahaki hafta ders yapalım, olur mu?
Tamam hocam. Alo dede, bu hafta hocamın işleri varmış. Bu hafta beraber takılalım.
Bu haftayı torunumla geçireceğim. Gezimiz iptal oldu. Peki efendim. Kocacığım gezimiz iptal oldu. Bu hafta gidemeyeceğiz. Tamam karıcığım. Sevgilim karımın işi iptal olmuş. Bu haftayı beraber geçiremeyeceğiz. Tamam sevgilim. Bu hafta ders yapabileceğiz. İşlerim iptal oldu. Bu hafta gel, tamam mı?
Ha, tamam hocam. Alo dede, hocamın işleri iptal olmuş. Bu hafta beraber takılamayacağız. Kusura bakma.
Torunumun öğretmenin işleri iptal olmuş. Ders yapacaklarmış. Bu durumda...
Pardon efendim, acaba bir tane peçete almak ister misiniz?
Yok sağ ol çocuk, almayacağım.
Ama efendim son peçetem, alırsanız eve gideceğim. Alır mısınız?
Oğlum almayacağım dedim, zorlama.
Peki efendim, siz nasıl isterseniz. Pardon pardon efendim, bakar mısınız?
Oğlum almayacağım dedim, niye zorluyorsun? Dilenci misin nesin, yapıştın, belki paramız yok lan. Yok efendim, ben paranızı düşürdüğünüzü söyleyecektim. İyi kusura bakma, al para senin olsun. Ben dilenci değilim.
Galip geldin dünyaya, şan şöhrete aldanma.
Gökhan oğlum, kapının önünde sucuklar vardı, onları gördünüz mü? Ya anne, biz onları kardeşimle yedik.
Anne?
Ne? E oğlum ben onları kedilere verecektim ya. Neyse artık kediler yiyeceğine köpekler yemiş. <laughs> Vay lollipop'a bak, bize köpek diyor. Kurt babanı bu mu öldürdü? Arr, arr, arr.
Hain kostak!
Kuzu kuzu geldim dilerince kapandım dizlerine bu kez gururumu.
Hocam iyi akşamlar, merhaba. Beni hatırladınız mı? Yok oğlum tanıyamadım, kusura bakma. Hocam ben İlkokuldayken bir sınıf arkadaşımızın saati kaybolmuştu. Ben almıştım ve siz arama yapacağınızı söylediniz. Ben çok korkmuştum size ve sınıf arkadaşlarıma rezil olacağım diye. Ve siz bütün sınıfı tahtaya kaldırarak gözlerini kapamasını istediniz. Ve en baştan arama yapmaya başladınız ve bana geldiğinde saati buldunuz. Ve aramaya devam ettiniz. Arama bittikten sonra bütün sınıfı yerine oturmasını söylediniz. Ve bütün sınıf yerine oturduktan sonra saati sahibine verdiniz. Ve o gün bana ve sınıf arkadaşlarıma hiçbir şey söylemediniz. Hocam o gün ben kendime bir söz verdim. Bundan sonra ne olursa olsun bir daha asla hırsızlık yapmayacağım. Hocam O günü nasıl unutursunuz? O günü tabii ki unutmadım ve hayatımın sonuna kadar da unutmayacağım. Ama o gün o saati çalan kişinin kim olduğunu ben de daha yeni öğreniyorum. Çünkü o gün sizlere gözünüzü kapatın dediğimde çalan kişiye içimdekini beslememek için ben de gözlerimi kapatmıştım.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan.
Aslında ben Türklerin cahil ve barbar olduklarını duymuştum. Bu doğru öyle değil mi? Öyle mi? Yani bilmiyorum, bu tartışmaya açık bir konu. İsterseniz tartışabiliriz. Tabii ki de tartışabiliriz. Cebinizde kağıt paranız var mı? Evet var. Acaba görebilir miyim? Tabii görebilirsiniz. Üzerinde kullandığınız resimler kimlere ait? Yani üzerinde çok değerli general ve amirallerimizin fotoğrafları var. Yani bugüne kadar çok isim yapmış, çok saygıdeğer insanlar. Generallere ve amirallere. İsimlerini hiç duymadım ama bilindik isimler olduğuna şüphem yok. Peki siz hiç bizim paralarımızı gördünüz mü? Sizin paralarınızı hiç görmedim, bilmiyorum. Bizim paralarımızda ise Fatma Aliye, Mustafa Efendi ve Mimar Kemalettin var. Gördüğünüz gibi bu isimler hep ilime bilime kendini adamış insanlar. Biz paralarımızda dahi ilime önem verirken siz paralarınızda dahi barbarlığa, zorbalığa önem veriyorsunuz. Yani siz savaşı düşünürken biz ilimi düşünüyoruz. Şimdi bir daha soralım. Biz mi barbarız yoksa siz mi?
Ronaldo, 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 Ronaldo ve gol!
Yakışıklı.
Efendim abi?
Sen ne güzel top oynuyorsun böyle. Ama yalın ayak zor olur. Al bundan sonra bunlarla oyna, olur mu?
Ne? Bu ayakkabılar artık benim mi? Abi sen Allah mısın?
Allah... Haşa evladım, ne Allah'ı, ben olsam olsam Allah'ın kulu olabilirim.
Abi çünkü ben dün Allah'tan ayakkabı istedim. O da seninle gönderdi. Sen o zaman Allah'ın çok sevdiği bir kulsun abi. Çok teşekkür ederim.
Allah'ım çocuklar hep doğruları söyler, öyle değil mi? Ya Rabbim sen ne büyük bir affedicisin.